Tabii ki devletimize, hükümetimize düşer. Ona göre de onların yönlendirmesiyle kurumlarımız, eğitim yuvalarımız, kurumlarımız buralarda gereğini yapıp o boşluğu doldurup değer, katma değer üreten bir yapıya çalışanlarımızı getirmek, işverenlerimizi o yapıya kavuşturmak hepimizin görevi, birinci görevi. Biz tamam tarım ülkesiyiz ama tarım ülkesi olmakla beraber tarımdaki bir tır ihracat yapsanız değeri bir küçük telefonun bedeline eş değer. Bir tır yüz binlerce telefon alır. Katma değeri yüksek ürün üretebilmek için de insan seviyesini geliştirmek, insanımızı donatmak, daha bilgili, daha ehil hale getirmek mecburiyetindeyiz. Bu da bir devlet politikasıdır. Ondan sonra doğru teşhis ve tespitler yapılıp uygulama aşamasına gelince de burada eğitim kurumlarımız başta olmak üzere diğer kurumlarımız ve işverenler bunlara eminim ki dört elle sarılıp gereğini yapacaklar. Sonuçta çoğumuzun çocukları vardır ya da yakınları vardır, yeğenleri vardır. Çocuğa ne verirseniz onu alırsınız. Biz de insanımıza ne verirsek almak için insanımıza iyi şeyler vermek, iyi şeyler beklemek durumunda kalıyoruz. Ben önceki çalışmalarımızın şirket olarak yararını, faydasını gördük. Yine bunu tekrar etmekte, geliştirmekte fayda olacağını düşündük. O yönüyle değerli hocalarımızdan, değerli müdürümüzden destek istedik. Bu destek firmamıza olacağı kadar ülke ekonomisine ve çalışan insanların bilgilendirilmesi konusunda fayda sağlayacağına inanıyorum. Bu konuyla ilgili hocam
Akademiyi kurdular. Ve bizler üniversite sanayi işbirliği içerisinde Bandırma 17 Üniversitesi'nden çeşitli hocalarımız TTO, Teknoloji Transfer Ofisi yardımıyla geldiler, BANTAŞ firmasında eğitim verdiler. Şimdi bu BANTAŞ Akademi 1'di yaptığımız. Şimdi bu sene planlanan program içerisinde BANTAŞ Akademi 2 yapılacak. BANTAŞ firması kendi personeline tüm eğitimleri veriyor. Bir de üniversiteden hocalarla birlikte bu eğitimin verilmesini istedi. Geçen BANTAŞ Akademi 1'de yani 2022 yılında yapılan eğitimlerde 368 personele yaklaşık eğitim verildi. Önümüzdeki günlerde de işte Cem Müdürüm de burada, TTO Genel Müdürü.
Onların yardımıyla çeşitli hocalarımız gelecek. Burada tüm personele eğitimler verecek. Şimdi bizim buradaki asıl amacımız, ben tabii üniversiteyi temsilen buradayım. Nazarında bir BANTAŞ tarafım da var. Adnan Bey bunları şey yapmış. Mesela amacımız şu, yani üniversite sanayi işbirliğinin daha da geliştirilmesi. Yani 2016 yılında üniversitemiz kuruldu. Yaklaşık 8 sene oldu. Genç bir üniversite ama bizim onun üzerinde fakültemiz var. Yani firmalar herhangi bir sorunları olduğunda ve herhangi bir talepleri olduğunda çok rahat bir şekilde üniversiteye gelip bu taleplerini dile getirebilirler. Bu eğitim olabilir veya herhangi bir makineyle ilgili sorunları olabilir ve herhangi bir işletme problemleri olabilir. Bu konuda tez de yazdırabilirler. Yani yüksek lisans ve doktora tez de yazdırabilirler. Çünkü Avrupa'da bu öyle oluyor. Yani firmalar, bizde yüksek lisans, doktor kavramı biraz daha farklı ama geliyorlar, problemlerini ortaya koyuyorlar ve o konuda ya kendi personellerine yüksek lisans veya doktora yaptırıyorlar o problemi çözmesi için ya da fakülte içinde işte hocanın önderliğinde seçilen bir öğrenciye yaptırıyorlar. Onun için tüm firmaları biz davet ediyoruz. Üniversitemize gelsinler. Cem Başkanım zaten başkanım diyorum, genel müdürüm uğraşıyor elinden geldiğince. Teknokent de kuruldu sanırım. O açıklayacaktır. Adnan Bey bunu da koymuş. Bunu siz mi açıklayacaksınız?
Onu
Bizler bu kitabı basamaz. Yani bu kitabı talebi BANTAŞ firmasından geldi. Biz de bunu bir şekilde dört arkadaşımızla birlikte, ben de editörlüğünü yaptım, gerçekleştirdik. İklim değişikliği konusunda Türkçe çok yayın yok. Yani iklim değişikliği artık 2030 itibariyle vergiler gelecek. Yani Avrupa'ya mal satmak istiyorsanız karbon emisyonuna göre ölçümünüze bakacaklar. Fazlalık varsa onun vergisini alacaklar. Biz de bir ilk olsun diye ben de tekrar Sayın Adnan Erdoğan'a vizyonu için, yani bizlere de verdiği destek için çok teşekkür ediyorum. Yani sizler daha iyi bilirsiniz. Yani şu kitabın basılması bile dehşet bir maliyet. Yani ve demeyelim de.
basılmasını şey yapmayacağım ama şimdi tabii bu farklı bir mantık.
Aynen.
Emisyon olayı. Üretimde, her üretimde salınan karbon gazı var. Şimdi onların hesaplanması, yarın ihracat yapacak olan firmalar üretip ihracat yapacağı ürünle ilgili ne kadar karbon salınımı yapılmış, ne kadar onun karşılığında onun giderilmesi için ne yapılmışın hesapları çıkacak. Yani bunlar mantık dışı, normal vatandaşa mantık dışı gibi gelir. Ama gerek iç üretimde, Yarın belki de bunu yapamayanlara üretim kısıtlaması gelecek, değil mi hocam?
Özellikle Avrupa Birliği'nde.
Yani yarın karbon piyasası kurulacak. Borsa gibi fazla artı değer sağlayan üreten firmalar bunu değerlendirip de, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan.
Değerlendirip de satacak bir bedel elde edecek. Yani farklı bir şey ama bunlar olmadan dünyamız, Türkiye'miz daha temiz bir havaya, daha yaşanabilir bir ortama, doğaya kavuşamayacak ya da bugünkü durumu muhafaza edemeyeceğiz.
Ben hep hikayemiz ama yavaş yavaş gün geçtikçe iklim değişikliği konusunda kitaplar da basılmaya başladı. Onun için ben tekrar Adnan Bey'e çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Kısaca üniversite sanayi işbirliğinden bahsettik. Teknoloji Transfer Ofisi ne iş yapar? Çok kısa ondan bahsedeyim. Hem de üniversite sanayi işbirliğini anlatayım. Tabii sanayinin bazı dertleri, bazı problemleri var çözülmesi gereken. Biz üniversitede de Metehan Hocam da bahsetti. Bazı özellikle uygulamalı bilimlerde, mühendislik gibi bazı yüksek lisans ve doktora tezleri araştırma konuları oluyor. Aslında sanayicinin bu sorunları o tezlerin içerisinde bazen gizlenmiş olabiliyor ya da bazı firmalarımız geliyor, benim böyle bir problemim var, bunu çözer misiniz diye de geliyor. Onun üzerine de araştırma yapabiliyoruz. Dolayısıyla bu yaptığımız tezler, araştırmalar rafta kalmasın, sanayiye uygulansın ve ülkemizi, Adnan Bey'in de bahsettiği gibi katma değerli ürün üretmesinde fayda sağlaması amacıyla köprü kuran bir yapı aslında teknoloji transfer ofisleri en basit anlamıyla. Tabii biz bölgemizin, ülkemizin çok güzide bir kurumundayız, Bantaş'tayız. Bu ikinci defa düzenliyoruz BANTAŞ Akademi kapsamında. Eğitimlerimiz Kaizen, yani sürekli daimi küçük küçük değişiklikler, iyileştirmeler yaparak Japonya'dan çıkmış olan bir felsefe doğrultusunda ilerleyecek. Bunu Toyota gibi büyük firmalarda kullanmışlar zamanında, hala kullanmaya devam ediyorlar. Dünyada kabul görmüş bir metot. Bu konuda da Cemil Köstürk hocamız var. O daha detaylı bilgi verecektir. Eğitimleri de o veriyor olacak. İklim değişikliği konusunda da karbon salınımı konusunda da çok güzel bir Kitap çıkarmış Metehan Hocam sayesinde. Teşekkür ediyoruz. Bu geçen Birleşmiş Milletler'in konusuydu. Yani doğayı kurtarmak kaça patlar diye bir hesap yapmışlar kabaca. Uzmanların yaptığı değerlendirmeye göre 700 milyar dolar verirsek doğayı kurtarabiliyoruz. 700 milyar dolar çok bir para mı? Bugün baktığın zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin savunma bütçesinden daha düşük bir para aslında. Ama ne kadar samimiyiz, ne kadar yapmak istiyoruz onu da değerlendirmek lazım. Ben Bantaş'a tekrar teşekkür ediyorum. Organize Sanayi Bölgesi içerisinde bir teknoloji geliştirme bölgemiz ilan edildi. Şu anda yasa gereği bir yönetici şirket kurulması gerekiyor. O süreç devam ediyor. Tahmin ediyorum çok kısa bir sürede Bandırma'mızda bir teknoparka kavuşmuş olacak, üniversitemizin teknoparkına kavuşmuş olacak. Teşekkür ediyorum.
Direktörümüz şimdi uyum da sağladı bayağı ve bu işe bayağı da sarıldı. Geçenlerde ziyaretimize de geldi, sağ olsun, teşekkür ederiz. Bilgilendirdi. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Biz de bölgede üniversitenin varlığından faydalanacak, yarar sağlayacaksak çalışmalara destek vermek bizim de görevimiz tabii ki.
Öncelikle kendimi tanıtayım isterseniz. Cemil Közkurt ben, bilgisayar mühendisliğinde görev yapıyorum. Mekatronik mühendisiyim, makine doktoralıyım. Cem Hocam'la, Sayın Doktor Mustafa Cemal Dağ Hocam'la Teknoloji Transfer Ofisi'nde birlikte çalışıyoruz. Kamu Üniversite Sanayi İşbirliği Modül Yöneticisiyim. Birçok firmayla, üniversiteyle işte hocamın bahsettiği köprüleri kurmaya çalışıyoruz. Bantaş da bize gurur veriyor bu konuda. Bandırma'nın ve Türkiye'nin önemli bir üreticisi olarak. Daha önce de bu eğitimleri vermiştik. Ama işte bu felsefe gereği unutulmaması gereken, sürekli hatırlanması gereken, sürekli uygulanması gereken bir yaklaşım. Aslında yalın felsefenin birer bileşeni, 5S ve Kaizen bileşenleri. Bu bileşenler önemli bileşenler. Bunun dışında birçok bileşen de var tabii ki. Yalın ne demek peki? Yalın azla çok yapmak demek. En basit tanımı bu aslında. En yalın tanımı diyecek olursak. Az enerjiyle, az maliyetle, az çevre kirliliğiyle, az iş gücüyle daha fazla ürün, daha fazla kalite, daha fazla verimlilik, nihayetinde iş verimliliğe çıkıyor. Dünyada tabii yalın olarak bilinse de Toyota'nın ortaya attığı bir felsefe, dünyaya yaydığı bir felsefe, Toyota'dan alınarak dünyaya yayılan bir felsefe.
Yalın üretim felsefesi gereği öncelikle 5S'le başlıyoruz işe. Yani sistemlerimizdeki, üretim sahasındaki ya da işte ofislerdeki düzensizliği ortadan kaldırmak, israfları görebilmek için gerekli temizlik, ayırma, sınıflandırma, standartlaştırma ve bunu sürekli hale getirme konusunda çalışmalar yapılıyor. Ardından da işte Kaizen ve bileşenleri gibi diğer konulara geçiliyor. Kaizen'de Cem Hocam da kısaca bahsetti aslında. Sürekli iyileşmeyi hedefliyor. Mükemmeli hedeflemiyor, optimizasyon değil. Çünkü iyileşme hiçbir zaman bitmez. İyileşme sonsuzdur. Hatta en iyi iyinin düşmanıdır der Taiichi Ohno. Bir yalın filozof diyebiliriz Taiichi Ohno'ya da. Sürekli iyileşmeyi hedefler. Küçük adımlarla acil iyileşmeler yaparak Bantaş'ta da bu felsefeyi uygulamak hedefimiz. Bu konuda üniversiteye gelip bizimle işbirliği kurulması konusunda Sayın Profesör Doktor Metehan Yılgör Hocama
Vedat.
ve Vedat Arman Bey'e teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettiler ve tekrar bunları yapmamız konusunda talepte bulundular. Ve biz de elimizden gelen desteği vermek istedik. Teşekkür ediyorum.
Firmalarla bir arada. Yani çok üniversitede görmediğimiz bir güzel bir örnek. Artı işverenimizi de gerçekten tebrik ediyorum. Bir işçilerin adına, devletim adına bu eğitimleri normalde devletin vermesi lazımdı. Yani bizim İşkur'da da bunların geçmişte örnekleri vardı ama şu an ödenek yokluğundan, belirli şeylerde tasarruf yapıldığından dolayı biz bunlarda 5-6 senedir durduk yani. Ama ileriki aşamada böyle kurslarımız açıldığında gerçekten yardımcı olmaya çalışıyoruz. Nitelikli, kaliteli, kalifiye elemanlarını yetiştirip de firmasına bir aile gibi çalıştırmasından ben gurur duydum. İşçilerini bir aile olarak görmeden gurur duydum. Ben şimdi Vedat Bey'le de görüşüyorduk. Biz dedi işi bilip bilmemesi hiç önemli değil. Biz gerekli eğitimleri, gerekli şeyleri veriyoruz. Ben o zaman duyduğumda gerçekten çok sevindim. Bandırma için böyle kurumsal bir firmanın olması İnşallah diğer firmalarımızda da örnek olur, örnek teşkil eder. Ve bunu Daha geniş bir kitleye duyurmamız gerekiyor yani. Diğer firmalardan da yani bunun maliyeti, şeyi ne kadar ama gerekli olan bir eğitim. Biz de İşkur olarak ne gerekiyorsa bizim işbaşı eğitimlerimiz var. Bu işbaşı eğitimlerin sonucunda sertifika veriyoruz. Bu işte eğitim aldığına dair belge veriyoruz. Dosyalarına ekliyorsunuz. Ama bunun dışında herhangi bir şeyimiz yok şu an. Bir tek işbaşı eğitiminde Vedat Bey'le daha önceden görüştük ama onunla alakalı bir çalışma yapabilirsek yardımcı olmaya çalışacağız. Bütün çalışmalar için ben hepinize teşekkür ediyorum. Devlet için, vatandaş için bir şeyler yaptınız. İnşallah devamı gelir. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam. Değerli arkadaşlar, olay konu bu ama ben size şahsınıza, sizden önceki müdür arkadaşımıza da çalışan personele de teşekkür ederim. İstihdam konusunda, eleman temini konusunda elinizden gelen gayreti gösteriyorsunuz. Onun için ayrıca teşekkür ederim. Burada amaç bir, değer yaratmak üzerine kurulu hepimizin bakışı. Ne güzel devletin kurumu, devletin üniversitesi, yine sonuçta devletin bir resmi kurumu olmasa da bir işveren, iş yeri. Ortaya iyi güzel şeyler çıkacağından eminim. Emekleriniz için şimdiden teşekkür ederim.